Türkiye'nin milli ve yerli olarak ürettiği silahlı insansız hava araçlarının savaş meydanlarında kendisini kanıtlaması, birçok ülkenin Türk silahlı insansız hava araçlarını almak için sıraya girmesi sonrası Türkiye bu alanda büyük bir pazar alanına sahip oldu. Amerika merkezli Forbes dergisi, Türkiye'nin Orta Asya asıl adıyla Türkistan ya da Turan coğrafyasının drone pazarında üstün olabileceğini yazdı. Haberde, Orta Asya ülkelerinin, iki bin yirmi yılının başından beri benzeri görülmemiş sayıda silahlı insansız hava aracı ithal ettiği belirtilerek, Mayıs ayında İran'ın, Tacikistan'da kamikaze drone üretimi için bir fabrikanın açılışını yaptığı belirtildi. Haberde, iki bin yirmi birin sonlarında Kırgızistan, Rusya'dan öncelikle keşif ve elektronik harp için kullanılan Orlan on orta menzilli insansız hava aracı siparişi verdi. Öte yandan Türkiye, ünlü Bayraktar T B iki insansız hava aracını Kırgızistan ve Türkmenistan'a ihraç etti ve Kazakistan ile Ebabil ikiden çok daha gelişmiş bir insansız hava aracı olan Türk ANKA-S insansız hava aracını bu ülkede üretmek için anlaşmaya vardı. Tacikistan da kısaca T B iki satın almayı düşündü. Kırgızistan'ın T B ikileri, bu ülkeye Tacikistan ile olan sınır ihtilafında şimdiden üstünlük sağladı. Türkiye, T B iki insansız hava aracını onlarca ülkeye ihraç ederek Rus ve Çinli rakiplerini geride bıraktı. Birkaç nedenden dolayı Orta Asya'da benzer bir başarı elde edebilir denildi. Dergiye konuşan Amerikan Üniversitesi öğretim görevlisi ve Orion Politika Enstitüsü'nde kıdemli araştırmacı olan Süleyman Özeren, Türkiye'nin Orta Asya'daki diğer rakiplerine karşı iki nedenden dolayı muhtemelen üstünlük sağlayacağını belirtti. Özeren, birincisi, Türkiye'nin insansız hava aracı teknolojisinin Rusya ve İran'ın insansız hava aracı teknolojisinden daha iyi olduğu kanıtlandı. İkincisi, Türkiye için Orta Asya ülkelerine insansız hava aracı satışı, askeri işbirliğinden daha fazlasıdır. Türkiye, drone diplomasisi ile Türk Devletler Teşkilatı üyeleri ile siyasi, ekonomik ve askeri işbirliğine bir katman daha eklemeyi hedefliyor. Örneğin T B ikiler, Kırgızistan-Tacikistan sınır ihtilafında ölçeği Kırgızistan'ın lehine çeviriyor dedi. Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin farkında olmadan Türkiye'nin Orta Asya'da insansız hava aracı pazarında zaten oldukça büyük olan payını artırmasına yardımcı olduğunu aktaran Özeren, Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik askeri saldırganlığı, Orta Asya ülkeleri arasında Moskova'nın bölgesel niyetleri konusunda derin endişeler oluşturdu. Örneğin, Kazakistan ile Türkiye arasındaki anlaşma, Ukrayna Savaşı'nın dışsallıklarından biridir diye konuştu. Aynı nedenle A B D ve Avrupa Birliği'nin, Türkiye'nin Orta Asya'da artan nüfuzunu şimdilik olumlu bir gelişme olarak değerlendirebileceği, bununla birlikte, drone diplomasinin, Çin, Rusya ve İran'dan gelen karşı önlemleri tetikleyebileceği riskler ve kusurlardan yoksun olmadığını vurgulayan Özeren, Kırgızistan'dan gelen sert itirazlar karşısında Türkiye, Tacikistan'a insansız hava aracı satışını tamamlayamayınca Tacikistan yüzünü İran'a dönerek Tahran ile anlaşma imzaladı.
Türkiye istemeden İran etkisinin Tacikistan'a yayılmasına izin verdi. Daha da önemlisi, Türkiye'nin insansız hava aracı diplomasisi kısa vadede faydalı olsa da, Ankara'nın olumlu etkisinin yumuşak güç önlemlerine dayandığı Orta Asya'daki rekabeti ve çatışmaları derinleştirebilir, dedi. Çin'in Türkiye'yi ciddi bir güvenlik sorunu olarak gördüğünü ifade eden Özeren, Libya'daki iç savaş, Çinli Wing Loong'u geride bırakan Bayraktar T B iki için önemli bir vitrin oldu. Buna göre Çin, Türkiye'nin Orta Asya'daki drone diplomasisini bir tehdit olarak görüyor ve Şangay İşbirliği Örgütü'nün Kırgız-Tacik düşmanlıklarını ve Pekin'in bölgesel nüfuzunu durdurmadaki rolünü baltalıyor diye konuştu. Dergide ayrıca Rusya'nın Ukrayna karşı başlattığı savaşın Türkiye'yi kilit silah ihracatçısı bir konuma ittiği belirtildi. Haberde, Ukrayna'da Şubat iki bin yirmi ikiden beri devam eden savaş, iki beklenmedik ülkeyi Türkiye ve İran'ı kilit silah ihracatçıları rolüne itti. Onlarca yıldır bu ülkeler silah ithalatına bel bağladılar. Ancak şimdi dronların, hassas mühimmatların ve daha fazlasının ihracatçıları olarak ortaya çıkmak için kendi iç endüstrilerine yaptıkları yatırımlardan yararlanarak durumu tersine çevirmenin yollarını arıyorlar. Savaş devam ederken, Ukrayna ve Rusya ordularını yeniden inşa etmeye ve yükseltmeye çalışıyor. Şimdiye kadarki çatışma, her iki tarafın da binlerce tankı, düzinelerce uçağı ve yüzlerce helikopteri kaybettiği büyük bir yıpratma savaşı oldu. Bu büyük kayıplar, silah tedarikçilerine olan talebi artırdı, Türkiye ve İran bu rolü üstlenmekten çekinmedi. Lojistik olarak, her iki ülkenin çatışmaya yakınlığı onları ideal tedarikçiler yapıyor. Türkiye, büyük bir insansız hava aracı ihracatçısı olarak uluslararası alanda zaten bir isim yapmıştı. Baykar şirketi, başarılı T B iki taarruz uçağı için yirmiye yakın ülkeden sipariş aldı. Ukrayna kuvvetleri, bu uzaktan kumandalı uçağı, değerli bir varlık olduğunu kanıtladığı çatışmada yoğun bir şekilde kullandı. Silah satışları hem İran hem de Türkiye için önemli bir gelir kaynağı haline geliyor ve her iki ülke de muhtemelen çatışmanın tüm taraflarına silah sağlamaya devam edecek. Türkiye'nin toplam savunma ihracatı bu yıl dört milyar dolara yaklaşacak ve yıldan yıla yüzde kırk ikilik çılgın bir hızla büyüyecek. Bu arada Türkiye, S dört yüz hava savunma sistemi tedariki ve Rusya ile tahıl ihracatı anlaşmasına aracılık etmek gibi diğer konularda Rusya ile ilişkilerinde dikkatli bir denge kurarken Ukrayna'ya silah tedarik etmeye devam ediyor denildi. Öte yandan Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, halka sesleniş konuşması yaparak, Zengezur koridorunun açılacağını söyledi. Aliyev, bu yıl Zengilan Uluslararası Havalimanı'nın açılışını yaptık. Kurtarılan topraklardaki ikinci havalimanıdır. Üçüncü havalimanı en fazla iki yıl sonra hizmete girecek dedi.
Zengezur koridorunun açılmasıyla bağlantılı olarak geniş çaplı çalışmaların yürütüldüğünü, demiryolları ve otoyolların yapıldığını ifade eden Aliyev, Ermenistan istese de istemese de Zengezur koridorunun açılışı yapılmalıdır. Güçlü bir irade gösterdik, her şey plana göre gidiyor. Talebimiz makul ve adildir. Azerbaycan'ın ana kısmı ile onun ayrılmaz parçası olan Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti arasında bir bağlantı olmalı ve olacaktır dedi. Ermenistan Başbakanı Paşinyan ise halka hitaben yaptığı konuşmada güvenlik müttefiklerinin Erivan'ı yalnız bıraktığını belirtti. Paşinyan, Putin'in askeri ittifakı olan Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütünden memnuniyetsizliğini dile getirdi. Paşinyan, Mayıs iki bin yirmi bir'den on üç Eylül iki bin yirmi iki'ye kadar Azerbaycan ile yaşanan askeri çatışma sırasında Ermenistan'ın güvenlik müttefikleri ya pasif gözlemci statüsünde kalmayı tercih ettiler ya da alternatif olarak aktif gözlemci statüsü teklif ettiler. Bu duruma kayıtsız kalmayan ve ülkemize karşı hiçbir yükümlülüğü olmayan, bölgemizde güvenlik ve istikrarın tesisi için eşi benzeri görülmemiş kararlar alan ülkelere ve uluslararası kuruluşlara teşekkür etmek istiyorum dedi. Diğer yandan Azerbaycan'ın Karabağ Ekonomik Bölgesi'nde Hankendi-Laçın yolu üzerinde bulunan maden yataklarının yasa dışı olarak işletilmesine karşı eylemler yirmi bir gündür devam ediyor. Eylemcilerin yeni yılın ilk saatlerinden itibaren eylemlerine ara vermeden devam ettiği belirtilirken, gece saatlerinde güvenlik kurallarının üst düzeyde uygulandığı eylemde herhangi bir olay yaşanmadı. Protestocular her zamanki gibi bu sabah da Azerbaycan İstiklal Marşı'nın söylenmesiyle açılışını yaptı. Şu anda soğuk havaya rağmen ekoaktivistler, hareketi engellemeden yolun iki tarafına Azerbaycan Türkçesi, Rusça ve İngilizce yazılmış afişler asarak ve sloganlar atıyor denildi.